Herkese cümleten merhabalar. Bozkurt'un Oyun Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün Haliç haritasında Jan Bart'ımızla 9 seviye 8 7 var mı? Var. Birer tane de 7 var. 9, 8, 7 karışık bir maça denk geldik. Üst seviyeyiz. Bakalım inşallah bir şeyler yapabiliriz. Size güzel bir video sunabiliriz. Buyurun oynayalım görelim, iyi olan kazansın.
Que la bataille commence.
Sola gideceğim. Sağ tarafta Lenin, Atago, Mainz. Ön tarafta İryan ve 0 DD, No DD, no uçak gemisi. Hem uçak gemisi yok, hem şey yok. Frederick o tarafa gidiyor. Alaska, Massachusetts B, Seattle, Riga. Biz bu tarafa alacağız galiba. Mogami falan sağa döndü. Benim yanımdaki Tirpitz de döndü sağa. Frederick de döndü. Şuradaki kaya çıkıntısını kullanmaya çalışacağım. Şu önümdeki kaya çıkıntısına gidip şuradan şöyle yay çizip kaya çıkıntısına burunlama yaklaşıp şu arkadaki arkadaşları dövmeye çalışacağız bakalım. Umarım bir varlık gösterebiliriz. Bir şeyler yapabiliriz. Ne iyice yazıyorsunuz ki ya? Amalfi, Tallinn, Cleveland, Baltimore. Torpido yok, torpido yok. Geri kalanlarında Tallinn'de de yok galiba. Üçünde torpido yok bizde. Valla bizdekilerin Alaska hariç, Seattle hariç alayında torpido var. <laughs> O güzel. Amalfi'yi gördük şu an. Amalfi çıktı. Oradan çıkıp çıkmamakta kararsız. Tallinn var şurada 12 kilometrede. Amalfi gözden kayboldu tekrar. Lenin. Bakalım Lenin'i vurabileceğiz mi? Bir adet köşk geldi Lenin'e. Çok güzel bir başlangıçla başladık. Gayet güzel bir başlangıç oldu bizim için. Massachusetts.
Burada yavaşlayıp duracağım. İki deldi geçti, iki deldi geçti, iki deldi vurdum. Amalfi. Tabii kaya da patlıyor. Son attığım mermiler %90. Tabii ki. O değil de burundan birisi bana nasıl geçirdi o hasarı, ben onu anlamadım. Şuradan geri basmam lazım ki.
Boost des moteurs avancé. Alerte incendie.
Abi canımızı okudular ya.
À tous les bâtiments, concentrez le tir sur la cible. Problème résolu, chef.
Lenin oynamayı ya bilmiyor ya da yeni yeni aldı gemiyi. Kullanmasını bilmiyor bence. Lenin'in öyle broadside durulmak ölüme davetiye çıkartmak demek. Lenin'in öyle durması demek ölüme davetiye çıkartması demek.
Alerte incendie.
İnşallah canını alırım onun. Bir adet köşk daha geldi. Çok güzel.
À tous les bâtiments, cible stratégique repérée à cette position.
Vurun şu arkadaşı. Harika. Harika. Benim gemidekiler mangal yapıyor şu an. Çok fena. Oradaki Cleveland'ın ölmesi lazım. Tüh be.
Amalfi'yi dönerken bir yakalarsam onu çok güzel bir hasarla ezebilirim onu ama şu Drake
Cuirassé ennemi repéré.
Notre équipe a pris l'avantage.
Amalfi'yi göster orada bana. Çok güzel, biri çok güzel zımbaladı onu.
Boost des moteurs désactivé.
Ya işaretlemene tüküreyim ya. Nasıl bir işaretleme bu? Radar geldi. Öl artık orada Amalfi. Lütfen öl artık. İşler böyle burada pisliğe battı çok fena.
Concentrez le tir sur le navire ennemi.
Döndü ki adam dönüyor. Bilmem ne gibi oynuyor burada. O da öldü. Çok güzel.
Coéquipier, j'ai besoin d'assistance. À tous les bâtiments, commencez la capture de la zone.
Tüh. Mermi sekiyor. İngiliz'in dandik zırhını bile delemedi yani. Jan Bart'ın mermileri bazen harbiden adama saç baş yoldurtuyor. Bazen on olmayacak şekilde hasar yazıyor gemi. Bazen de en olmayacak şekilde adama saç baş yoldurtuyor Jan Bart. Jan Bart o konuda çok mahir. Mermisiyle bana hayatı zindan edebilecek mi bakalım.
Boost des moteurs activé.
O kadar.
On a détruit un croiseur ennemi.
Senin yapabileceğin buydu zaten.
Notre équipe a pris l'avantage.
Maksimum. Daha ne yapabilecektin ki? Vurduğum anda yamulman lazımdı. Yamuldun da zaten.
Pénétration. À tous les bâtiments, concentrez le tir sur la cible. Alerte incendie.
Geri gidiyor.
Affirmatif. À toutes les forces présentes, capturez cette zone.
Burada bizim canımızı en büyük sıkacak olan hedef bu. Onun için buna sıkacağız. Geber.
Croiseur ennemi coulé.
La charge de revanche.
Jan Bart efsane ya. Efsane Jean Bart'ı görüyorsunuz şu an.
Boost des moteurs désactivé.
Şu an efsane Jean Bart'a şahitlik ediyorsunuz. Sihirli 14 saniyeye sıkaydık ne olurdu acep. Ah be. Ah be. Bu kötü. Bu kötü.
Concentrez le tir sur la cible désignée.
Bu kötü.
La victoire est à notre portée.
4600. Hadi sen bende kalabilirsin. O kadar.
Cuirassé ennemi envoyé par le fond.
Hadi bakalım yangının işe yarayacak mı? Hadi. Uf, 4 sekti. Arkadaş süper ya. Ağır kruvazör deyiminin sözlükteki karşılığı arkadaş. Öyle böyle değil yani. Biz bir H mermi gönderek. Bakalım nereye gidecek birazdan. Kıvırtıyor dansöz gibi. Umurumda değil.
Alerte incendie.
Yakarsan yak. Söndürmeyeceğim. 3000. Hadi söndüreyim bakalım. Sana şöyle hızlıca gidelim.
Boost des moteurs activé. Problème résolu, chef.
Bilerek mermi atıyor mahsus. Yakmak için.
Alerte incendie.
Yani. O kadar. Puandan kazandık. Büyük bir ihtimal 150K'yı geçtim galiba. En son 148K'dı şeyi öldürünce bayağı güzel şeyler. Evet. 156K hasar. Yani Jean Bart'ın potansiyelini ortaya çıkardığımı düşünüyorum. Yani seri, agresif, böyle manyak bir oyun tarzı. Yani Jean Bart'ın potansiyeli fazlasıyla ortaya çıktı bence. Benim şahsi kanaatim. Böyle güzel bir maç. Birincilikte taçlandı. Çok güzel oldu. Bir sonrakinde görüşürüz artık. Kendinize iyi bakın. Yani videoyu beğenirseniz, bunu beğenerek gösterirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki macerada, bir sonraki serüvende görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.